Bakalım ilk kim geliyor bu bölümde?
Önce 113 Yusuf geliyor Selahattin İnal'ın Hüzzam eseriyle. Sözler Hikmet Münir Ebcioğlu. Sesinde şarkısı aşkın figan olup gidiyor. Bahara ermedi mevsim, hazan olup gidiyor. O bitmeyen geceler hep viran olup gidiyor. Yazık, yazık ki şu ömrüm ziyan olup gidiyor.
Yazık, yazık ki şu ömrüm ziyan olup gidiyor. Yazık, yazık ki şu ömrüm ziyan olup gidiyor.
Aşıklar Levent olsa, sevdalar kement olsa, birbirine bend olsa, ele geçmez o Leyla.
Bülent Ersoy. Çok çok teşekkür ediyoruz Bülent Hanım.
Kusuruma bakmayın. Kusuruma bakmayın. Ben size söyledim. Biraz yorgunum. Heh, şimdi onda sıra.
<laughs>
Dermiş.
Şimdi Bülent Hanım gerçekten çok yorgun olmasına rağmen, rahatsız olmasına rağmen sizleri kıramadığı için, gerçekten sizleri kıramadığı için
<laughs> Hayatımda hiçbir zaman hep görüntümde, edamda dominant bir hava vardır. O benim zırhımdır. Beni yakinen tanıyanlar içimdeki o çocuğu, o bebeği çok iyi bilirler. Evet, beni bilirsiniz. <laughs> Efendim, ama hayatımın hiçbir döneminde sizleri kırmayı, değil uygulamak aklımdan dahi geçirmedim. Her zaman müteşekkir olduğumu, veli nimetim olarak bulunduğum yerin tabii ki Hak Teâlâ bana o özellikleri bahşetmiş. Önce Allah'ıma şükür ediyorum, teşekkür ediyorum her nefes alışımda. Ben de onun üzerinde işlemişim. Kendi hakkımı da yiyemem. Efendim, fakat sizler de her türlü eksilerime, her türlü artılarıma rağmen 39 sene bana kucaklarınızı açtınız. Beni her türlü eksimle artımla kabul ettiniz. Tabii ki medyunu şükran olmamak elde değil. Sizlerin huzurlarınızda emisyon yapmak ancak bir onör, gurur ve şereftir. Bunu zaten biliyorsunuz. Müteşekkirim.
Sizlerin gönüllerinizde olabildiğim için teşekkürlerimi arz ediyorum. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar teşekkürler, hürmetler, sevgiler, saygılar benden. Kabulünü istirham ediyorum efendim. Var olunuz, var olunuz. Fazla vaktinizi aldım.
Estağfurullah, hiç olur mu? Çok çok teşekkür ederiz.
Nezaketinize teşekkür ediyorum, anlayışınıza teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizi de çok seviyorum biliyorsunuz.
Karşılıklı.
Hiç kimseyi kırmak istemiyorum. İşte olduğu kadarıyla bu hafta böyle idare edin.
Ben de sizi biraz zorladım. Siz de beni affedin ama ben biliyorum o kadar istekliler ki biz de o kadar istekliyiz ki dayanamadık.
Olur mu? Olur mu efendim? Haklısınız, haklısınız.
Çok çok teşekkür ediyoruz bizi kırmadığın için.
Estağfurullah, vazifem efendim, vazifem efendim.
Sağ olun. Estağfurullah. Şimdi ben hemen jüri üyelerimize sormak istiyorum. Yusuf'u bir kez daha dinlemenize gerek var mı? Yoksa
Bence var.
Armağan ben dinleyebilirim bir kez daha diyor. Diğer jüri üyelerimiz ne diyorlar?
Ya dinleyebilirim derken dinlemem gerekiyor diye düşünüyorum.
Yani
Çünkü şarkının yarısında Bülent Hanım girince
yok yok. Okudu. Meyanını da okudu.
Sonuna doğruydu galiba.
Her şeyini okudu.
Meyanı da okundu, nakarat da okundu.
Okudu her şeyini, ondan sonra her şeyi yaptı.
İkinci nakarat da, o dörtlük hepsi okundu. Sonra ben sayın şeften ve efendim orkestradaki değerli efendim ustalardan istirham ettim.
Evet, iş, evet.
Meyan bana tekrar verin dedim. Ve aynı şekilde.
Her yeri okudu. Her yeri okudu.
Evet. Eserin sonuna gelinmişti zannediyorum, değil mi?
Tabii.
Evet. Evet.
Aynen doğrudur efendim.
Gel Yusuf'cum.
Hocam ben öncelikle hocam kabul buyurursa seyircilerimiz adına, kendi adıma hocamın elini öpmek istiyorum.
Heh. Armağancığım zannediyorum yeteri kadar söylemiş oldu Yusuf. İsterseniz sen diğer jüri üyelerimizi dinle, en son senden alalım istersen yorumu.
müzikten anlamayan benim ya.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
Estağfurullah.
Ne yapayım ben bilmiyorum. Meyanın neresi, şarkının devamı var mı? Nasıl bitirecek, final yapacak? Ben öyle bir kuble okuyunca anlamıyorum yani. Ben öyle nota bilmem, şarkı bilmem, ben öyle. Ben garip bir adamım.
Peki. Orhan Bey siz de başlayabilir miyiz? Ya da Bülent Hanım.
Nota bilmiyorsunuz, kulağınız çok hassastır. Lütfen kendinize haksızlık etmeyiniz.
Ya evet de. Ama bilmiyorum ya mesela çargah bilmiyorum.
Olabilir, do perdesi.
Yani.
<laughs> Peki hemen geçelim yorumlara.
İsterseniz Armağan Bey'in daha inançlı, daha güvenli bir şekilde not vermesi için bir defa daha okusun. 4-5 dakikalık bir süredir.
Yok canım, hayır hayır. Hayır hayır.
Ama süre olarak da Orhan Bey oldukça uzamış durumdayız.
5 dakikalık
Eğer sizin için yeterliyse Armağan zaten size katılacaktır.
benim için yeterli.
Tamam o zaman siz de başlayalım lütfen yoruma.
Yusuf çok iyi bir yorumcu, çok duygulu bir yorumcu. Her kategoriyi çok iyi yorumlayan birisi.
Teşekkür ederim hocam.
Ayrıca enstrüman çalıyor. Bu da cabası ve ben 10 veriyorum kendisine.
10 geldi Orhan Gencebay'dan Yusuf için.
Sağ olun.
10 da Ebru Gündeş'ten geldi.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Bülent Hanım bakalım ne diyecek?
Ben de aynen katılıyorum.
10 puan da Bülent Ersoy'dan.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Armağan. <laughs> Haydi bakalım.
İşte zurnanın zırt dediği yer. Şimdi bak bende yalan yok. Ben seni seviyorum, herkese de söylüyorum bunu.
Teşekkür ederim.
Ama mesela ilk defa sen şarkı söylediğinde sanki bu mikrofon kablolu da kablosu tutmuyormuş, arada ses gidiyormuş, a a a a bir şeyler oluyormuş gibi böyle. Sürekli ben hani mikrofonum mu bozuluyor, bir yerim mi takılıyor diye baktım. Ama demek ki benim kulağımda bir sorun var.
Hayır, senin kulağında sorun yok. Söylediğin şey şu. Aslında onun sesi daha çok arabesk şarkılarda parlıyor. Halk müziğinde parlıyor mesela. Türk sanat müziğinde çok o istediğin volümü, o istediğini alamıyorsun.
Böyle sanki mikrofonun sesi geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor gibiydi.
Hayır, değil aslında. Bana göre hepsini yaptı ama bu tarz onun tarzı değil.
Ha ondan.
Evet. Bu benim naçizane fikrim mesela. Türk sanat müziği onun tarzı değil. Doğru mu söylüyorum acaba?
Doğru.
Bir de 2 haftadır benim bir şey dikkatimi çekiyor. Hatta 3 haftadır. 3 haftadır ben bunu gözlüyorum. Acaba ben mi yanılıyorum diye. Sende tik var. Omuzunda böyle bir şey yapıyorsun sen. Sahnede tam şarkı bitiyor, tam başlayacaksın.
Yok.
Bir böyle bir şey yapıyorsun, lap diye başlıyorsun. O ne?
Yok, tik yok.
Ya bir seyret bak kendini.
Tamam.
Bayağı böyle omuzunu böyle bir şey yapıyorsun. Neyse o. Ondan sonra gene şarkı tam girecekken gene bir oluyor. Gene nasıl?
Dik durmaya çalışıyorum hocam. Dik durmaya çalışıyorum ondan.
Dik durmaktan değil.
Gösterebiliyorsan Erdal'cığım.
Keman çalmakla alakalı bir şey olabilir mi Orhan abi? Hani kemanı hep yaslıyor ya, onunla alakalı olabilir mi?
Hayır hayır, o öyle bir davranış şekli. O andaki haleti ruhiyesinin icabı olan bir şey.
Ben bunu hani 3 haftadır bakıyorum ben.
Sürekliliği olmayan bir şey onlar.
Hani acaba yok.
Şarkının başında mı oluyor Armağan'cığım?
Tam böyle ara name bitiyor, böyle bir düzeltiyor, böyle omuz bir gidiyor.
Bir şey oluyor.
Yani usul başı esere girişteki usul başında demek ki o bir tik olarak hani hadi Bismillah giriyorum artık esere diye hep usul başlarında o bir tik olabilir efendim.
Canının yalanması gibi.
Onu değil, onunla alakası.
Kendisi ifade etti ya, dik durmak için dedi. Kendi öyle hissetmiş. Öyle mi Yusuf?
Evet hocam.
Evet, kendisi öyle diyor.
Dik dursan da 1.80 gözükmeyeceğin nasılsa boş ver. 1.50, 1.50, pardon Osmantan.
Ben üzerime bir şey alamıyorum Armağan'cığım. <laughs>
1.66.
1?
1.66.
Süper bir boy. Muhteşem. İdeal ölçü. Peki o görüntüyü hazırlayabildik mi Erdal'cığım? Hazırlıyorsunuz. Omuz, evet, omuzla ilgili bir görüntü varmış. Evet. Başka eklemek istediği bir şey var mı?
Yok, puan vereceğim herhalde.
Puan.
Şimdi hocalar 10 verdi ama sonra gerekçesini Ebru Hanım da Orhan abi de söylediler. Hani onun tarzı değilmiş diye. Şimdi bu zamana kadar
Ama burada not vermeden hemen araya girmem gerekiyor.
Buyurun, buyurun.
Sözünüzü kesiyorum. Çünkü sonra dönüşü yok bunun. Ebru Hanım bunu söyledi ama şimdi benim hemen Ebru Hanımefendi'ye bu soruyu tevdi etmem gerekir ki zat haliniz numara verirken yani etkilenmeyiniz. Sayın Gündeş, eseri 10 verdiniz. Demek ki A'sından Z'sine layıkı veçile yerine getirdi, okuyabildi Alaturka'yı.
Evet. Yerine getirdim.
Siz bu ağzın biraz daha efendim serbest musikiye kaydığını söylüyorsunuz.
Arabesk. Evet. Altyapısı ve tarzı o.
Evet, söylüyorsunuz. Ama bunu söylerken bu, Alaturka'da da hakkını vererek okuduğunu da söylüyorsunuz ki zaten 10 verdiniz.
Tabii ki canım, niye 10 vereyim ki? 10 verdim.
Burada yanlış anlaşılmasın sakın ola ki bunu ifade etmek istemiştim. Yani Ebru Hanım burada ağız oraya kayıyor ama bunun da hakkını veremedi demiyor. Kaldı ki zaten vermiş olduğu puanla da hakkını ne dereceye kadar, nereden nereye kadar verebildiğinin göstergesidir tam puan. Ona göre lütfen.
peki şimdi ben bir soru soracağım. Herkes 10 verdi ya tekniğe. Artistliklerde otomatikman 10 oluyor değil mi?
Yani ben hep söylüyorum ya, ben kestirmeden gidiyorum hemen.
10 yani toptan.
Yani öyle o iyi okunduğu vakit onu ne bileyim
İyi okunduğu zaman sizin artistik kısmını da içine alıyor sanki.
ben orada birazcık belki kendime hakim olamayabilirim.
Etkileniyorsunuz belki.
Beni mazur görün yani o bölümde.
Benim bu vermiş olduğum puan hep ekseri okumaya dair temayülüm olduğu için onu baz alıyorum. Öteki bende arada kaynayıp gidebiliyor.
Ya da şöyle mi acaba Bülent Hanım?
Ya çok dikkatimi çekmeli ki,
Evet, yani sizi özellikle rahatsız eden bir şey yoksa.
ha o olursa o zaman rahatsız olduğum, onu da arada söyleyebiliyorum.
Evet.
Ama şimdi zaten heyecanlandılar.
Evet.
İşte biz ta nerelerden geldik dediler. O seslerindeki buğulu ifade dahi beni rahatsız eder. Sonra eve giderim, biraz manyak olduğum için duvarlarla konuşurum.
Estağfurullah.
Bana haklarını helal etmeyecekler mi? Artık beni sevmeyecekler mi? Ne dediler? Arkamdan ne demişlerdir acaba falan derken tırlatırım ben. İyisi mi? Eksisiyle falanıyla falanıyla okuyayım, yok ziyanı dedim. Onların gönlü geniştir. Eksi de olsa kabul edeceklerdir. <laughs> Muhakkak ki efendim. Teşekkür ederim. Onun için tam layıkı veçiyle, yani sahnede ne yaptığını pek göremedim, dikkat edemedim.
Ama rahatsız eden bir şey de olmadı galiba.
Görmedim. Orhan ne diyorsun? Sen artistlik.
Yani onun yürüyüşü, yere basışı bile o kadar emin ki sahneye gelişi, tarzı, bakışı.
Ya ben de aynı duygulardayım.
Ayrıca siz bunu çok iyi görürsünüz. Neden siz yani susuyorsunuz?
Peki o zaman hemen siz eklemek istediğiniz
Sizde bir terslik var mı, bir şey var mı?
Yok, sordum ben sadece.
şeyler var mı? Yok. Armağancığım o zaman notu alalım.
Çünkü siz çok iyi görürsünüz.
Her iki notu da alalım ve bu
Beni kale almayın yani.
Peki. 8-8.
8-8 geldi Armağan Çağlayan'dan.
Teşekkür ederim.
Peki hemen aday numarası,
Öncelikle Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Doktor Asım Güzelbey'e, Şehit Kamil Belediye Başkanım Metin Özkarslı'ya, Şahin Bey Belediye Başkanım Ömer Can'a saygılarımı sunuyorum. Ve Latif Doğan değerli sanatçı abim Latif Doğan abime de buradan saygılarımı sunuyorum.
aday numaranı hatırlat bakalım.
Aday numaram 113 yazıp 3004'e gönderiyorsunuz. Sağ olun.
113 Yusuf'un aday numarası. Çok teşekkür ediyoruz Yusuf'a. Bakalım.
Sayın Erkır,
Buyurun Bülent Hanım.
ben söz istiyorum efendim.
Buyurun. Estağfurullah, buyurun.
Biraz önce muhterem misafirler, ekranları başında bizleri izlediklerine inandığım değerli dinleyicilerimiz, kendime partner olarak yanıma efendim aldığım genç delikanlı İzmir Devlet Koro, Klasik Türk Musikisi Korosu'nun çok değerli elemanlarından bir tanesi Göksel Pesen Paten. Pesen Paten. Teşekkür ediyorum. Ben sesini çok beğeniyorum kendisinin. Çok değil mi Orhancığım? Evet efendim. Kendisi iştirak etti. Beğendiniz mi?
Güzel.
Peki Bülent Hanım.
Teşekkür ediyorum efendim. Zat halinize de sahnenizi kullandık efendim.
Rica ederim. Rica ederim. Estağfurullah, estağfurullah. Şeref duyduk.